Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Evet, ekonomiden bir haber getirelim değerli izleyiciler. Bundan sonra gayrimenkul fiyatları vergi kanununda değişiklikler oluyor. Neler oluyor bir bakalım. Gayrimenkul rayicini devlet belirleyecek. Gayrimenkul varlıkların emlak vergileriyle alım satıma konu vergilerin gerçek değer üzerinden yapılmasına yönelik hazırlık yapıldığı belirtiliyor değerli izleyiciler. Konuya ilişkin hazırlanan çalışmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve bakanlığa sunuldu. Buna göre peki ne olacak? Konut, arsa, tarla ve iş yeri gibi gayrimenkullerin emlak vergileriyle alım satıma konu tapu harçlarının esas olarak değeri belediyelerin ilan ettiği rayiç bedel yerine devletin bölgesel olarak belirleyeceği değerler üzerinden hesaplanacak. Bu yolla hem hazinenin hem de yerel yönetimlerin gelirlerinde önemli artışlar sağlanması öngörülüyor. Yani bu şöyleydi bu sistem. 5 milyonluk evin değeri 1 milyondu. Hatta 50 milyonluk evin değeri 10 milyon bile gösterilmiyor. Ona göre tapu harç bedeli oluyor. Emlak vergisi oluyor. Bu değişiyor. Bundan sonra bunu devlet belirleyecek. Mesela bölgesel olarak örneğin işte Batı Karadeniz bölgesinde Zonguldak'ta diyelim ki ya da İç Anadolu Niğde'de evin fiyatını devlet belirleyecek. Ona göre verilecek. Bu da emlak fiyatlarının gerçek değeri üzerinden alım satım yapılmasına, tapu harçlarının buna göre belirlenmesine yol açacak değerli izleyiciler. Bu da önemli. Bu arada söz konusu düzenleme ilişkin yasa tasarısı da meclise sunulacak. Bu arada tabii kurumlar vergisinde ve gelir vergisinde de değişikliğe gidiliyor. Doktor, mühendis, avukat, kuyumcu çok para kazanan ama az vergi ödeyenler var. Onlarla ilgili düzenleme bundan sonra kaçırma olmayacak ya da zarar ettim olmayacak. Yine kurumlar vergisinde teşvik ve masraflar çıktıktan sonra %15 vergi alınması öneriliyor. İnşallah bu düzenlemeler geçer.